Ya dönsene abi böyle.
Arkadan al diyor. Boynuzunu tutsan alırsın.
Gel gel gel.
Yap geri yap. Geri gel. Tamam al boşa. Tut boynuzunu, tut boynuzunu. Bir şey yapma. Tekne boşta değil.
Tekneyi boşa.
Boşal çabuk çabuk çabuk. Tamam. Yoruldun mu?
Gülü ne oldu sana Gülü?
Üşüdü daha hayvan, ne olsun.
Gel bir bağlayalım.
Burnuyla
Bir şey olmuyor.
Köpek de kovalamış.
Sil hele sil onu. Ha bunu da bağla da oraya koyalım da.
Yok ya.
Ha.
O yetmez ki bu.
Ya iki bacağıyla bir kenet yap da orada bağla da götürme da.
Taşa mı koyalım?
Ha böyle kenara koy da orada başka bir şey.
Artvin Hopa'da balıkçılık faaliyetiyle uğraşmaktayım. Dün akşam saatlerinde denize açıldık balığa bakmak amaçlı. Balıkçılık faaliyetiyle uğraşıyoruz. Bu esnada denizde yüzen bir cismin olduğunu gördük. Uzaktan falan böyle domuz gibi, yani genelde domuz falan oluyordu ama bu sefer boynuzlu olduğunu görünce biz de şaşırdık. Yaklaşıp baktığımızda geyik olduğunu fark ettik. Yani o da bize sığınırcasına bize doğru geliyordu zaten. Derhal müdahalede bulunduk. İşte kepçe yardımıyla ve tayfa arkadaşların yardımıyla güvertemize aldık. Akabinde tabii ki hemen Doğa Koruma Milli Parklara haber verdik. Karaya indik hemen limanda. Limanda bu sefer kendilerine teslim ettik. Ondan sonra doğaya salındı onların gözetimi altında. Olay bu şekilde gelişti. Tabii can kurtardığımız için çok memnunuz ama her seferinde tabii balık maksatlı çıkıyoruz. İlk defa geyik rast geldi. Bu da çok ilginç bir böyle hatıra olarak bize kaldı yani.